Bugün kendimize özel bir ekmek yaptık. Altında köy peyniri, yayla peyniri, üzerine de yayla yumurtası kırdık. Ve tereyağı ilave ettik. Tut pekmezi ile beraber yanında da vazgeçilmezimiz çayımız götüreceğiz. Bunun ismi damat ekmeği vermiştim ismini. Bugün dedim bir ekmek de kendime söyleyeyim. Tabi biraz ağır olmuş oldu. Vitamin ve mineral olarak da. Hem şu anda sıcacık kaynar. İlaç niyetine götürüyoruz. Afiyet olsun.